Bu ön kısmı söküyoruz. Sonra bu ana kaportayı, tampon. Burayı söküyoruz. Daha sonra tamponumuzun bu çamurlu kısmını söküyoruz. Vidalarını söktükten sonra bu kısmı şu şekilde çektiğim zaman çıkıyor. Şimdi sol tarafı yine bu şekilde çekiyoruz, çıkarıyoruz. Burada girilen yerler var gördüğünüz gibi. Bunları kurtardık. Şimdi sadece burası tutuyor. Buraya dikkatli bir şekilde kaldırıp kurtarıyoruz. Yine burada bu şekilde. Şimdi tamponumuz düşer, dikkat edin. Buradan tutup aşağı bırakıyoruz. Evet, bu şekilde tamponumuzu sökmüş olduk. Tamponumuzu söktükten sonra gördüğünüz gibi burada klima radyatörümüzün girişi ve çıkışı var. Bu vidalar var, somunlar. Onları söktükten sonra bunu çıkarıyoruz. Yine altta da aynı şekilde şu şekilde buraya giriyor. Burada basınç sensörümüz var. Onun da fişini çıkarıyoruz. Ve bunu çıkarıyoruz. Radyatörümüz normal soğutma radyatörünün üzerinde buradaki girinti yerlere giriyor. Bunu üzeri yukarı doğru kaldırarak çıkarıyoruz. Sağda ve solda, altta, üstte dört tane toplam. Eski klima radyatörümüz bu şekilde. Buralar parçalanmış. Gördüğünüz gibi yenisini takacağız. Evet, yeni radyatörümüz, klima radyatörümüz bu. Bu şekilde geliyor. M G A marka. Şimdi bunu yerine monte edeceğiz. on milim anahtarımızla burayı sıkıyoruz. Evet. Evet, bağlantılarımızı yaptık. Üstü, alt tarafa. Şimdi bu basınç sensörümüzü takıp bağlantısını yapıp klima gazı bastırmaya gideceğiz. Evet. Ve kaçak kontrol yapılacak tabii ki.
Evet, gazımızı bastık geldik. Orada bu, bu kısımları köpüklü köpüklü suyla kontrol edildi. Zaten makine de aynı zamanda kaçak kontrolü yaptı. Kaçak olmadığı belirlendi. Gazımızı bastık. Şu an iyi. Siz de burayı köpüklü suyla kaçak kontrolünü yapabilirsiniz. Şimdi tamponumuzu takacağız. İşimizi bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.